Asım'ın nesli diyordum ya, nesilmiş gerçek. İşte çiğnetmedi namusunu, çiğnetmeyecek. Şüheda gövdesi bir baksana, dağlar taşlar. O rükû olmasa dünyada eğilmez başlar. Vurulmuş tertemiz alnından uzanmış yatıyor. Bir hilal uğruna ya Rab ne güneşler batıyor. Ey bu topraklar için toprağa düşmüş asker. Gökten ecdat inerek öpse o pak alnı değer. Ne büyüksün ki kanın kurtarıyor tevhidi. Bedrin aslanları ancak bu kadar şanlıydı. Sana dar gelmeyecek makberi kimler kazsın? Gömelim gel seni tarihe desem sığmazsın. Ey şehit oğlu şehit, isteme benden makber. Sana avuşunu açmış duruyor peygamber. yüz altı yıl önce bugün, önce dinim ve vatanım diyerek gözünü bile kırpmadan şehadete koşan iki yüz elli bin vatan evladını şükranla anıyorum. Çanakkale Zaferi'nin yıl dönümünü kutluyor, şehit ve gazilerimizi rahmetle yad ediyorum.